Newton'un birinci yasası, eğer bir cisim üzerine etki eden toplam yani net kuvvet sıfır ise durmakta olan cisim durmaya, buna statik denge diyoruz. Hareket halindeki cisim ise aynı yönde ve aynı hızla hareket etmeyi sürdürür. Buna da kinetik denge diyoruz. Cisme net bir kuvvet etki ettiğinde cisim ilk hareket durumunu korumak ister. Buna eylemsizlik denir. Aşağıdaki günlük hayatta karşılaştığımız bazı olaylar verilmiştir. Buna göre yukarıdakilerden hangileri eylemsizlik etkisi vardır şeklinde sorulmuş. 1. Çamaşır makinesinde sıkma işlemi içinde çamaşırların yüksek hızla döndürmek. Yüksek hızla döndürdüğümüzde ne oluyor arkadaşlar? Orada dönme etkisinden dolayı sular dışarı doğru kaçmaya çalışıyor. Hareketine dümdüz devam etmek istemesinden dolayı orada su kanallarından dışarıya suyu atmış oluyor. Evet, eylemsizlikten kaynaklanıyor. Dönmekte olan salıncakların düşey konumunun bozulması. Dönmekte olan salıncaklarda arkadaşlar döner salıncaklar var. İşte burada ikinci şekilde olduğu gibi konumunu bu şekilde koruması, konumunun bozulması, yani ilk durumuna göre değişmesi burada eylemsizlikten kaynaklanır. Yine çayı karıştırırken orta kısmın aşağı inip kenarlarda çayın yükselmesi de aynı şekilde, yani döndürdüğümüzde şöyle bir görünüm almış oluyor. Bu da eylemsizlikten kaynaklanacak, konumunu korumak istemesinden kaynaklanacak. Bundan dolayı da arkadaşlar buradakilerin üçü de eylemsizlikten, yani Newton hareket yasalarından birinci yasa çerçevesinde bir hareket sergilemiş oluyor. Araçta yolculuk yapan Kayra araçtan dışarıya gözlemliyor. Yakınlarından geçtikleri tepelerin hızlı bir şekilde gözden uzaklaştığını fakat uzakta olan tepelerin neredeyse kendiliğiyle hareket ediyormuş gibi görüyor. Uzaktaki tepelerin uzun süre görüş alanında olduğunu fark ediyor. Kayra gün batımında güneşe baktığında ise araç hareket etse de güneşin konumunun hiç değişmediğini fark ediyor. Bunun nedenini öğrenmek için fizik öğretmeni olan babasına soruyor. Kayra'nın babasının bu olayın esas nedenini açıklamak için vereceği cevap aşağıdakilerden hangisi olmalıdır şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bir yakında, bir uzakta, bir de daha uzakta, yani güneş gibi nesnemiz var. Biz bir noktadan başka bir noktaya giderken arkadaşlar şöyle gittiğimizde bakın o bu yakında olduğu için açısal hızımız, yani taradığımız açı büyük bir değerde, uzakta olduğunda ise taradığımız açılar giderek ne yapıyor? Küçülüyor. O zaman açısal hızımız giderek uzaktaki nesneler için azaldığından dolayı uzaktaki nesneleri arkadaşlar sanki duruyormuş gibi görüyoruz. O zaman gözümüz uzaktaki cisimlerin hareketini tam olarak algılamaz. Olmaz böyle bir şey. Kayra'nın baktığı nesnelerin boyutlarının farklı olması. Yok, boyutun farklı olmasına gerek yok. Bir nokta koysanız dahi böyle. Kayra ile nesnenin bağlı hızlarının aralarındaki uzaklığa bağlı olması.
Değil, bağıl hızla alakalı değil. Nesnelere göre aracın çizgisel hızının farklı olması. Yok, hepsinde aynı çizgisel hızla gitsek de yine uzaktakini daha yavaş gidiyormuş gibi görürüz. Cisimlerden uzaklaştıkça gözlemciye göre açısal hızın küçülmesi. Açısal hızın küçülmesinden dolayı arkadaşlar biz onun hareketini fark edemeyeceğimiz bir seviyede olmuş oluyor. Cevap bundan dolayı E seçeneği doğrudur diyeceğiz.